hanlı Azerbaycan adı verirem bundan sonra ben kendi Çınarlı kendi adlandırılsın adı mübarek olsun zengilan rayonu Şanlı Azerbaycan ordusu Zengilan rayon erasine de dahil edilip giriptir ve yaşayış məntəqələrinin azad edilmesi temin edilip Zengilan rayonu arazisinde yerleşen yaşayış mentegelerinin adlarını çekiren Havalı kendi, Zerneli kendi, Mehmet Beyli kendi, Hekari kendi, Şerifan kendi, Muğanlı kendi ve Zengilan şehri. Zəngilan bizimdir, Qarabağ bizimdir. Əziz xalqım, əziz Zəngilanlılar, düzüllər, qocavəndlər